Ayşe Hanım diye bir bayan kız aradı bana. Kaç sene önce? altı yedi sene önce. Annem panik atak hastası, yorganın altından bile çıkamıyor. Allah Allah. Evde bile gezemiyor. Yemeğini yediriyoruz, tuvalete götürüyoruz, getiriyoruz. Yorganın altında böyle ölüm korkusu. Yatıyor. Dedim ki bağırsağında sorun var mı? Hocam ben de sağlıktan az çok anlarım. Nedir sağlıktan ne anlarsın? Hemşireyim. E, dedim ki beyin, beyinden bir sorun. Panik atak. Evet. Peki beyin neyle beslenir? Neyle beslenir? Uzaydan gelen hortumlarla mı besleniyor dedim. Yok. Kanla besleniyor. Kan nereden geliyor? Kalpten. Kalbe nereden geliyor? Karaciğer üretiyor. Kemik iliği. Karaciğerle kemik iliği kan üretebilmesi için bağırsaktan vitamin, mineral, enzim gelmesi lazım. Bağırsaktan vitamin, mineral, enzim yerine ne geliyor? Zehir geliyor. Candida var. Zehri karaciğer aratamıyor. Beyne gidiyor. O kadar bilgim yok. Ha, o zaman dinleyeceksin beni. Dinliyorum şimdi dedi. Önce dinlemeye niyeti yoktu. Ne yapacağız? Sarı kantaron V seti. Tamam. Aldılar, kullandılar. Altı hafta sonra ben aradım. Hocam buyurun. Allah razı olsun sizden. Ben Ayşe Hanım'ın kızıyım falan. Evet. Annem yalnız tek başına pazara gitti alışveriş. Çok şükür. Hamdolsun. Bağırsaktaki mantarlar, candida mantarı yok olursa, candida ekmek, mantı, makarna, börek, çörek yiyince ne oluyor? Ne üretiyor? Etil alkol, metil alkol, bütil alkol gibi alkoller, etan, metan, bütan gibi çeşitli gazlar. Son yapılan araştırmalarda ne bulundu? Bizim bildiğimiz iki enzim daha üretiyor. Ya candida mantarı enzim üretir mi? Üretiyor. Ne üretiyor? Proteaz, fosfat, lipoksinaz falan filan. Bu iki enzim ne yapıyor biliyor musun? İnsan bünyesindeki amino asitleri çözüyor, dağıtıyor, parçalıyor. İnsan vücudunun ihtiyacı var amino asitlere. Ne için? Hücre yapımında kullanmak için protein lazım. Proteinle protein yapacak, hücre yapacak. Yok, ham madde yok. Ne oldu? Hücre yapımı durdu. Ne olacak? Öldürüyor, öldürüyor. Candida insanı öldürüyor. Çünkü amino asitleri bozuyor. Proteaz. Bunu duyunca şaşırdım. Allah ne yapıyor bu dedim ya. Bir mikrop candida mantarı nasıl olur da bu kadar tehlikeli maddeler üretir? Bir de bunun dış kılıfı kitin. Hiçbir doğal kimyasal o kitine zarar veremiyor. Dış kılıf kitinin altı bir altı beta glukan. Onun bir altı bir üç beta glukan. Onun altı mikrosel özel hücreler. Ne doğal ne kimyasal kandidaya zarar veremiyor. O nedenle biz Gökçek olarak neler ürettik? Aloe vera, limsa, lahana mix, karamuk, kaprilik asit, oregano, kortisep. Şimdi de mastikam, damla sakızı yağı, ozonluk, ozon K N D ve şimdi de bal şerbeti. on dört on beş çeşit bal var burada. Anzer balı başta olmak üzere. Anzer balı.